Arkadaşlar bugün kanser bir oyunla sizlerleyiz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kanser bir oyun oynuyoruz. Evet, çünkü amaç kanser etmek milleti. Evet, başladık.
Oyun adını veririz boş yere.
Evet arkadaşlar biraz biz oynadık.
Oynamayın.
Zorluğunu anladık. Sonra dedik ki gel biz bunu video yapalım. Hemen reset attık tepeden sizin için. Evet şuraya geldik. Bak şuradan hemen fırıncı küreğine güzel bir zıplayış. Bak şuradan arkadaşlar kick-off'u alıyoruz. Alamıyoruz. Kick-off, kick-off'u. Zıpladık. Zıpladık, zıplayamadık. Şöyle dönemedik, yani en başa geldik. Gördüğünüz gibi oyunun amacı bu. Tamamen insanları yani yapmak. Ya ufakçık ufakçık ittirebilir misin kendini? Bak, çok ufacık. İttir kendini, tutun, çek bak arkadaşlar oyunun mekaniği kolay ama oynaması zor. Kürek kaymasa her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Gerçekten tek amaç, tek sorun küreğin kayması gerçekten. Evet bak gel arkadaşlar bizim imza noktamız fırıncı küreği denilen bu mistik kürek. Evet arkadaşlar böyle eve düştük ya, görebiliyorsunuz. Anlayacağınız bu oyunu oynamayın.
Yasir ikinci fırıncı köyündeyim.
Ben de ikinci fırıncı küreğinden ta en aşağı düştüm.
Aa Yasir çıktım lan.
O arkadaşlar Alim'in video şansı devam ediyor.
Yasir boruya düştüm.
Arkadaşlar. Bak şuradan boruya tutunduk ya bak. Şöyle çektik. Aa Alim merhaba.
Merhaba.
Alim ne güzel fırıncı küreğini geçmişsin bir daha geçeyim.
<laughs>
<laughs> Ya Alim. Arkadaşlar sonra geçtiği gibi aşağı düşmüş.
Arkadaşlar öyle böyle.
Bak, bak fırıncı küreye bak kolay gelebiliyor. Bak şöyle yapmanız lazım. Hop. Arkadaşlar geçtik. Sakin ol. Karakter sakin ol. Karakter karakter. Bak arkadaşlar buradaki taktik şuradan şöyle tamam. Çöp kutusuna buradan zıplayacağız. Şöyle aduket çeker gibi.
Yasir beni bekle.
Bak. Evet hayır. Hayır en aşağı.
Yasir beni beklemezsen düşersin.
Arkadaşlar Alim'i bekliyoruz. Totem yapacağız. Şimdi Alim'e ben göstereceğim. Alim fırıncı küreğine gelsin, ben taktiği ona göstereceğim. Ben şöyle bir tekrar edeyim. Şöyle pratik, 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 pratik. Ben sanırım aşağı düşeceğim Alim birazcık daha şey yaparsa.
Yapma Yasir.
Alim, Alim gidiyor. Alim, Alim, Alim.
Yasir.
Şu an şu pozisyonu görmen, dur ekran fotoğrafını alacağım. Şu fotoğrafı görmen lazım. Skype'a atacağım. Alim, Alim düşüyorum. Alim dur, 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 dur bak.
Yasir inşallah bir gün boruyu geçeceğiz.
Alim ben yukarı çıkmaya başlıyorum yani. Bismillah. Şöyle bak şu. Evet.
Beni bekle. Bilmiyorsun sen o yukarıları. Ben biliyorum. Ben çıktım.
Ben biliyorum. Evet Timur'la oynadım. Evet kırmızı bir konteyner var. İşte o konteyner. Evet şimdi bak şöyle sakin olarak. Sakince, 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 sakince.
Fotoğrafları inmeyeceğim hadi.
İttik kendimizi it.
Yine gider.
Şöyle.
Yasir 3 dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar düşüyorum, düşmüyorum. Tamam. Hayata tutunuyorum. Hadi Alim'i bekleyelim birazcık. Hızlandıralım.
Koydum, hızlandırdım, halim bekliyorum. Ne kadar güzel.
Yasir ben hala borudayım. Bir <laughs> şey değil mi? Ben borudayım. Ben daha ikinci küreyi göremedim.
Helal. Ya fırıncı küren de helal olsun. Hayır, hayır. Ben açacağım diye ben de düştüm.
Neredesin?
Tamam dur, geldim. Tamam eski yerimde hatta daha iyi. Tamam şurada bekleyin bak. Şurada halimde.
Aha.
Arkadaşlar bir aksaklık yaşandı. Şimdi halimi bekleyebilirim.
Hadi çık. Heh. Heh. Heh.
Ha?
Tamam, fırıncı kürene geldim.
Oradan bir tane. Aha aha Alim. Alim. Merhaba. Bak şimdi arkadaşlar Alim'i hemen gösteriyoruz. Bak şu altımıza şöyle boost alıp. Alim ben gidiyorum, helal edin. Şöyle.
<laughs>
Şöyle. <clears throat> Ya tarih olacağız ya da tarih. Alim tarih olacağız Alim. Alim tarih olacağız. Alim neredesin? Alim.
Yasir.
Hadi. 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 Arka olmuyor bak. Olmuyor bak. Aha, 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 tamam bak. Şuradan şimdi şuraya tutunacağız. Hayır, hayır atmayacağız yani. Tutunacağız. Sonra buradan bir anda kick off. Abi bak ben anlatamıyorum herhalde ben bu oyunu. Ben buradan nasıl geçeceğim?
Yasir eve düştüm.
Arkadaşlar Alim evde kahvesini içip gelecek. Elindeki çekici bırakamıyor ama olsun. Kazananın aha birisi geliyor. Aha dur bunlar bak bu güzel, bu iyi oyuncuya benziyor. Yap oğlum. Yap oğluşum. Aha nasıl yaptı lan onu? Böyle bir şey yaptı bak. Şöyle bir şey. Böyle düşmedi ama o. O böyle düşmedi ama oyun değil mi? Hadi ben de düşünme şimdi onun gibi. Oyun, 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 oyun sakin.
Yasir merhaba. Yasir.
Yasir merhaba Yasir, görüşürüz. Ay, alim basma, alim basıyor. Alim gitme, alim gidiyor. Hı. Hı. Hadi tamam sakin. Şuradan kendimizi atacağız arkadaşlar. Uy. Hadi. Emmi yapma, emmi, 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 emmi dur.
Emmi beni arabana alır mısın?
Emmi ne yapıyorsun? <laughs> Emmi. Emmi dön. Hayır çekiç yapma. Aa, alim merhaba.
Yasir görüşürüz.
Alim. Ah, hayır, hayır fırıncı küreği, fırıncı küreği, fırıncı küreği. Alim merhaba.
Ay, merhaba.
Evet, evet tekrardan bir kanser süreci. Hayır, hayır alim görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, yine borunun oradayız arkadaşlar. Nasipse boruyu geçeceğiz. Bak orada bak. Bir kere düşüşü yakaladın mı?
Nasip de varsa. Ay çıktı. Hayır. Merhaba Yasir. Yasir tam.
Halim ben borudayım. Daha beni bile göremezsin. İstediğin kadar düş. Ben çok gerideyim. İstersen Mars'a düş ama ben daha borudayım.
Aha çıktım. Hayır çıkamadım. Merhaba Yasir.
Halim merhaba. Halim görüşürüz. Aha, aha hadi fırıncı küreği, fırıncı küreği, fırıncı küreği, fırıncı. Fırıncının küreği, hop hop eder yüreği.
Hayır, hop, hop.
Hop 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 hop.
Akşama ya merhaba.
Evet.
Görüşürüz Yasir.
Eve düştüm. Evet, bu Yasir'le kanser olma challenge. Halim görüşürüz.
Yasir ben eve gidip kahve içeceğim istiyor mu?
Kardeşim ben istiyorum. Bana soğuk olur.
Merhaba Yasir.
Görüşürüz. Sakin oynayacaksın bu oyunu. Ne panik yapıyorsun ya? Ne panik yapıyorsun ya? Ya hayır, panik olacak hiçbir şey yok. Eve düşersen de panik olmayacaksın ya.
Abi.
Şöyle bak. Topu aldıktan sonra gidiyorsun, gidiyorsun altına böyle tık diye. Aa! Evet, böyle gidiyorsun. Hop şöyle zıplıyorsun. Arkadaşlar çok basit, çok basit, çok. Halim evden bir isteğin var mı? Getireyim.
Kanka evde şarj aleti unutmuşum. <laughs> Getirsen. Yasir geçtim.
Hayır. <laughs> Ay eve yine düştüm. Ben bu eve bağlandım benim.
Yasir seni burada bekliyorum. <laughs>
Fırıncı küreğinin üstünde mi?
Evet.
Tamam geliyorum. Ben Kemal geliyorum. Sarışın. Aha aha selam.
Ah, haydi sana ya. Merhabalar Yasir.
Merhaba Halim. Evet tamam bak şu. Halim bak şu. Bak gördün mü? Bak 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 bak. Bak. Çöpe kadar çıktım. Allah deyip. Ya hak deyip. Aha Halim ben çok güzel yerdeyim. Hadi ben seni bekliyorum. Halim merhaba. Halim görüşürüz. Aa Halim. Halim görüşürüz. Halim merhaba.
Lan.
Baba merhaba. Baba bay bay. Aha, hadi hadi. Halim bay bay.
Hayır, öteki üstüne altından düşemem. Hadi.
Şöyle bir şey yap. Arkadaşlar panik olmayacaksınız bu oyuna bak. Aa, aa, aa. Şöyle yaptı, şöyle yaptı. Tamam ben yapamıyorum onu. Hayır, Halim merhaba. Halim merhaba, Halim bay bay. Halim çıktım. Çıktım düştüm.
Hadi.
Çıktım. Halim bay bay.
<laughs>
Halim. Halim, Halim gitti sanırım. O Halim gitti. Hayır, hayır, hayır.
Yasir fırıncının küreğinin oradayım.
Hayır yapma oyun.
Oyun.
Arkadaşlar, arkadaşlar panik olmayın bu oyunda. Panik olursanız yarısı evet.
Yasir borunun oradayım.
<laughs> Abi bu oyunun adı Getting Over It değil de Alt F4 olmalıydı. Koyacaksın Alt F4'ü, bitecek tüm dertlerin abi bu ne? Abi bu ne? Abi, abi. <laughs> Halim
Ya merhabalar ya. <laughs> Görüşürüz ya.
Halim görüşürüz Halim. Evden bir su al gel bana.
Al kardeşim.
Ver kardeşim. Ay, yukarıda verirsin, hadi bay bay. Ya da neyse sen şimdi ver ya, ben düşeceğim. Sen bekle, ben düşerim 3 saniye. Sen bekle.
Bir. İki.
Hayır. Varilin, varil, varil. Ah, fırıncı küreği. Tamam bak, fırıncı küreği çok rahat oldu artık bak. Şu çünkü. Olay bu, olay bu. Abi çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım ve çok iyi. Şimdi bak şuradan şöyle, şöyle, şöyle. Tamam sakin. Bak şu uca dayanacaksın. Şöyle, şöyle, şöyle. Ananı.
Hayır. Hayır.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Oh.
Aha, aha, kırmızı yer, kırmızı yer, kırmızı yer, kırmızı yer. Alim, alim geçtim. Geçtim. Hayır, hayır. Geçtim, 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 geçtim. Aha, abi ben bu fenerlerden ne yapayım Allah aşkına? Ben fener, bir de bahçe koy, Fenerbahçe olsun. Anladın mı espriyi kardeşim?
Aha. <laughs> Yasir ben alt F4 çekiyorum, bana ne? Yasir önereceğin oyun. Yasir evde bir isteğin var mı canım arkadaş?
Evden kardeşim ben. Aa! Oradaki ben sana bir tane fener getireyim mi buradan?
Getir kardeşim.
Güzel mi tadı? Neydi lan? Çok mu güzel? Aa, baldan tatlı. Bir gün ben sizi yiyeceğim. Ben buradan nasıl çıkacağım ya Allah'ın için. Bak fenerlere geldim. Bak şuradan şöyle şöyle. Aha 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 aha.
Hayır.
Alim. Alim şu anda o kadar kritik bir durumdayım. Bunun ekran görüntüsünü almalıyım. Abi çekicim kaldı. Çekicim düştü. Çekicim düştü. Çekicim düştü. Çekicim düştü. Heh. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Benim kulaklar cici. Hayır ya abi bak şu fenerler kadar zor bir yer yok.